Selam hayalciklerim, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bugün sizinle Empatrum Pompom'da video çekiyoruz hayalciklerim. Sizleri çok özledim. Hayalciklerim, kaç gündür hastayım, video çekemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Merhaba hayalcikler. Ben Luna, unutmadınız değil mi beni? Bu arada Luna'nın saçı değişmiş biliyorum. Şu an görüyorsunuz. Luna saçını benim saçımın rengini boyatmak istedi. Benzeyelim diye. Evet. Bir tek kaşlarımız benzememiş ve gözlerimiz benzemiyor biraz değil mi? Yani. Şimdi hayalciklerim sizlerle ne havası be? Sizinle alışveriş yapacağız. Evet hayalciklerim. Çok heyecanlıyım. Şimdi hayalciklerim, dolar yükseldiği için her şey çok pahalı. Ve ben yani en az bence 30 bin kadar harcayacağım. Çünkü bazı şeyler 1 lira oluyor. Evet, şaşırmayın. Çok pahalı değil mi ya? Hiç mi acımadılar bize? Allah Allah. Neyse. Topladığım parayla inşallah alabiliriz. İnşallah Lunacığım. Luna ne oldu sana? Hiç. Kredi kartında o kadar para yok mu? Var da. Neden harcamak istemiyorsun? O kadar paraya, yani doların yükseldiğine şaşırıyorum ya. Çok üzülüyorum. Neyse. Alırız bir şeyler. Bir daha toplarız yani hayalciklerimiz. Neyse ya. Hadi. Şimdi hemen gelelim. Sen niye üzgünsün? Maaşımı tam olarak alıyorum. Hanımefendi lütfen düzgün giyinize hediye edebilirim. Neyse, biz bugün beyaz çok şey alacağız. Şimdi gel Luna. Ya çantalara bakın. Çantalar bile çok tatlı. Pom pom yazıyor şuralara bakın. Çok tatlı. Bayıldım. Hele şu eşyalara bakın. Şimdi şunları alalım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Luna sen de tut. Tamam tutuyorum ya. Tutalım. Sakız almak istiyorum hanımefendi. İlk önce bir tane alıyorum bakın. Fiyatını ödeyelim. Nerede bu? Şu. Al hanımefendi. Hanımefendi lütfen tutun ya. Luna ister misin sen de? Tamam alayım ben de. Tamam al hanımefendi. Hanımefendi ne yaptınız ya? Bana ne, ben parayı ödedim ama. Hanımefendi ya lütfen ama. Üf, tutamıyorum ya. Neyse. Şu kredi kartımı şuraya koyayım da. Gidelim. Hadi gel Luna. Geliyorum. Ay, değil mi özledim ya? Çok tatlı değil mi köpek? Şimdi biz buradan alışverişe başlayalım değil mi? Evet. Bu arada Luna yeni bir eve taşındı. O yüzden bir şey diyemiyorum. Sadece hayırlı olsun diyorum. O zaten buradan istediği şeyleri aldı.
Ben de şimdi kendi eşyalarımı alıyorum. O da bana yardıma geldi. Evet, hadi gel. Geliyorum. Şimdi ilk önce ben her şeyi almak istiyorum. Şuradan bir tane alacağım. Şuradan. Şu değişik, bakın gördüğünüz gibi. Her biri değişik. Şunu hepsini alacağım. Ama çok pahalıdır şimdi bu. Ah, Allah. Bir tanesi bırakacak. Kusura bakmayın. Her şeyden iki tamam olmuyor yani. Ay çok ses var hayalciklerim. Kusura bakmayın. Sonuçta buralardayız. Çocuk falan vardır. Hayalciklerim şu kar küresine falan bak. Hayalciklerim şimdi sizinle şu kar kürelere bakmak istiyorum. Hayalciklerim kusura bakmayın. Arkada çok ses var. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kalabiliyorum. Hayalciklerim şimdi şu kar küresini alacağım. Şimdi çoğu kişi beğenmemiş bu kar kürelerini ama bence Toca Boca en iyi şekilde yapmıştır. Ben Toca Boca'nın her eşyasını seviyorum. Bence biraz ya en çok bu banyoya çok yakışır. Ay çocuklar da çok ses yapıyor arkalardan. Biraz sonra devam edelim hayalciklerim. Şimdi hayalciklerim şu alınıyor, alınıyor mu ki ya? Hanımefendi alınmıyor. Ha, süs olarak bırakılmış herhalde. Şimdi bu yastıklara gelelim. Ben buradaki her şeyi almak istiyorum ya. Çok güzel hepsi. En çok da bu avokado. Avokado, avokado. Dilim getirmiyor pardon hayalciklerim ya. Hemen alalım şöyle. Hanımefendi, hanımefendi. Geliyorum. Hanımefendi hala mutsuzsunuz ya. Tamam hanımefendi neyse. Paketletin bize bunları. Tamam şu. Hangi renk istersiniz? Şu mavi olsun. Neyse hepsi mavi olsun be. Her şeyi paketlediniz ya. Neyse sorun değil. Şöyle koyalım. Tutun hanımefendi. Ya biz mi tutacağız Allah Allah. Burada kalsın işte. Hanımefendi bak demin sizin yüzünüzden parayı yedim yanlışlıkla. Para gitti ya. Ama hanımefendi yemeseydiniz Allah Allah. Benim ne suçum var? Tutun orada bekleyin. Bunlar da deli olmuş herhalde. Vallahi billahi akıllar fikirleri yok. Hanımefendi bir şey mi dedi? Ben mi yanlış duydum? Neyse. Ay bu çiçekler çok güzel. Çok bu. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Ya buradakiler çok pahalıdır şimdi. Efendim? Kaç paradır bu? Ya bir 70 liradır, 80 liradır. Abartma. Ablacığım almak istemiyorsan buyurun kapı orada. Yok alacağım alacağım. Hemen de laf sokuyorlar müşterilerine. Terbiyesizler ya. Pardon bir şey dedim. Hanımefendi niye bir şey demediğim halde duyuyormuşsunuz gibi yapıyorsunuz? Şu kalpliği alayım.
Ben burada sümüklü ağaç gibi kaldım burada ya. Luna. Tamam tamam Luna ya, özür dilerim, sen de orada böyle beklete kaldın. Şöyle alayım. Hadi Luna gel. Geliyorum. Hadi gelelim buraya. Bayı ve bayan çekilir misiniz? Çekiliyoruz. Tamam. Bu baba ve çocukmuş. Ama sorun değil, ne bilelim biz. Ya buradaki her şeyi almak istiyorum. Ve şu çok tatlı değil mi? Hele şu. Ve şuna bakın. Hayalciğim istersen her şeyi al sen. Zaten öyle bir planım var. Hayal bak her şey çok pahalı. Haklısın. O şunu alacağım. Şunu kafamda oturtayım da. Üf. Şunu alayım. Luna elini ağırsa ver bak. Üf. Neyse. Al şunu. Tamam ben de diğerlerini tutarım. Tamam. Bak şu onlardan bir şey alalım mı? Komşuları çocuklarına dağıtırız hediye olarak. Şimdi gerek yok da başka gün biri doğum günü falan olursa o zaman götürürüz. Olur. Hadi gel. Geliyorum. Koşma. Aa. Vay canına, burası çok güzel. Bura yok mu? Evet, orası hazırlanmamış oluyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Her şey indirimli. Bakın şu yılbaşı ağaçlarına bakın. Hele şunlara. Ya bayılacaksınız. Alın hepsini. Bedava mı? Hanımefendi bedava olsa ben sizi çağırmazdım. Tamam tamam alıyorum bir şeyler. Şimdi bir şeyler soracağım. Şu çiçekler kaça? İndirimli herhalde. Şey bu çiçekler bir bakayım. Şey kaçaydı ya fiyatı? Üf, unuttum. Neyse 2 dakikaya geliyorum bir daha. Bir saniye. Hala uyuyor be. Ya kaçaydı fiyatı? Üf, 500 TL'ye ver işte. Allah Allah, uykumdan uyandırıyorsun benim abicim. Ay. 500 TL. Abartma. Yuh. Allah Allah. O kadar da pahalı olmaz be. Ne yapalım artık? Almayalım onu. Hanımefendi 100 TL'ye verebilirim. 100 TL mi? 100 TL de mi ucuz sanki? Ya bakın hanımefendi ama bunlar yaz çiçekleri. Bunları ucuz veremez. Ama bir yandan haklı, bunlar yaz çiçekleri. Ama diğeri kış çiçeği. Tamam şunu alayım. Bu ucuz çünkü. Bu 100 TL alırım. Aa, diğeri 100 TL alma. Tamam. Onu 50 TL'ye de dersin. 60 TL. Üf, tamam 60 TL'ye alırım. Şimdi Luna gel bir de şunlara bakalım. Ya şunu alacağım. Sonra hesaplarız ya şimdi. Ya şu ayıcık çok tatlı. Şu belgeleri de alacağım. Korku kitapları okumayı çok seviyorum. Şunları da alalım. Şimdi şu çiçeği de alalım. Luna istersen her şeyi alalım biz buradaki. Tamam benim için hava hoş.
Tamam, bir telefon çıkarayım da hemen bazı numaraları yazayım da hepsini dolduralım sonra yeter paramız diye bakalım. Ay telefonum düştü ya. Şunu bırakayım da. Neyse bakayım. Of neyse. Hadi alalım da. Şunu almamıza gerek yok, zaten evimizde vardı. Yılbaşı ağacı almayacağız da içindeki şu şey beni beğendirdi biraz. Cüzdan burada kalsın da. Tamam, başka bir şey alalım bunlara. Ya gerek yok ya. Tamam, üst kata gidelim. Gel kızım. Tamam babacığım. Ya pardon, demin size şey demiştik. Ya sorun değil, çok kişi böyle zannediyor. Neyse üst kata çıkalım biz. Of hayat çıkarım ya. Nefes alamıyorum şurada ya. Neyse biraz rahatsızım ya. Zaten o yüzdendir. Hanımefendi biraz çek... Pardon, bayım çekilir misiniz? Tamam. Şu elbiseyi çok gördüm. Şu elbiseyi sen de Luna almıştın, hatırlıyor musun? Evet, hatta yılbaşında giymiştim ama videoyu çekememiştik, hatırlıyor musun? Evet, hadi alalım, o da senin için ikiz gibi giyiniriz. Tamam. Şöyle koyayım. Şapkayı da sen tak şimdi. Öderiz sonra hesapta. Çok şey aldık ya. Şuradaki her şeyi alacağım. Bak şöyle koyalım biz. Şöyle. Şuradaki de şu şeyi alacağım. Tamam ben çekeyim de. Hanımefendi. Neyse şunları alayım şöyle. Ay. Hah. Çok şey aldık ya. Şimdi nasıl tutacağız biz? Ay bakın şeylere bak. Çok güzel değiller mi? Neyse şimdi Luna bak kafan ağrırsa bak karışmıyorum. Sorun değil kanka ya. Best friend'imsin sen canım arkadaşım. Ya canım kankam benim bir tane. Neyse kanka hadi gel şu makyaj malzemelerini de alayım da ondan sonra gidelim bir şeyler içelim, rahatlayalım. Şimdi şunlara bakmak istiyorum ben. Çok ünlü olmuş bunlar. Şöyle. Ay şu eşyaları bırakayım da. Şöyle göstereyim yukarıdan. Şu beyaz. Şöyle koyacağım, alacağım zaten. O yüzden. Şu da siyahı. Şunlardan çok almayı düşünmüyorum. Kırmızı ne gerek var diye düşünüyorum. Mor renk kullanmıyorum ben. Çünkü çok yanaklık kullanmıyorum açıkçası. Şu renkler daha çok beğendiriyor beni. Şimdi bunları kesinlikle alıyorum. Dur. Şunları kesinlikle ama kesinlikle alıyorum. Makyaj odası yaptım. O yüzden şunları hepsini alıyorum. Yani hiçbir şey demeden alıyorum. Şunları hepsini alıyorum. Hatta bunları da alayım. Şunu sadece bırakalım. Onu da alırdım olsaydı. <laughs> Ay pardon, özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Ay artık torbamız dolmuyor. Artık şununla dolduralım. Poşetimiz dolmuyor yani. Pompon poşetimiz işte dolmuyor. Yetmiyor artık, sığmıyor. Kafamıza sığmıyor artık başka bir şey. Ne yapalım biz, tutamıyoruz. Ya şu. Şey hanımefendi, elinizdeki fırçayı alacak mısınız? Ya hayır, bakmayı düşünüyordum. Çok beğenmedim. Bakınsanıza sanki güzel değil değil mi? Evet ya, güzel değil. İsterseniz alabilirsiniz ama. Ya alayım ben bunu. <laughs> Hanımefendi almasaydınız keşke.
Ya kullanayım bir bakayım içine. Hanımefendi buradaki hiçbir makyaj malzemesini koymamışsınız. Hepsini almışsınız. Niye, bir sorun mu var? Ama ben hiçbir şey alamadım. Hanımefendi erkenden gelmişsiniz. 2 saattir ona bakıyormuşsunuz. Ona bakacağınızı alsaydınız. Bana ne, Allah Allah. Uy, şimdi bunları biz o tarafa götürelim. Hatta bunları biz hayalciklerim aşağıya indirelim. Ondan sonra ya hatta şuraya götürelim ya Luna, değil mi? Bayım yardım eder misiniz? Tamam hanımefendi, yardım ederiz biz size. Teşekkür ederim. Şimdi ben bunları götüreyim. Şuraya bırakalım biz şunları. Şuraya bırakayım. Kafam ağrıdı ya. 2 saattir şunları kapattı. Luna sana kaç kez demiştim. Ya Luna elini ağrıdı şimdi. Şunları koyalım da şöyle. Tamam ben geliyorum. Ay cüzdanım nerede? Şurada. Hah, kredi kartımı alayım. Gel Luna, her şeyi ben ısmarlayacağım sana. Tamam. Teşekkür ederim kanka. O kadar da olur yani. Şimdi geldik en güzel yere. Bayım her şeyden bir tane. Şimdi bayım buradan bir şeyler satın alabiliyor muyuz? Yok yani. Evet hanımefendi, zaten amacımız da buradaki şeylerden şu cookieslerden alabilirsiniz. Çok beğendim, o yüzden alabilir miyim yani? Satılıyorsa tabii yani, şey değilim, ciddi değilim o kadar da. Hanımefendi tadın ilk önce. Tamam ben adı neydi unuttum ya. Üf, neyse ben çikolatalı alayım. Çikolatalı istiyorum. Şunu alacağım. Tamam ben de çilekli alayım o zaman. Çilekli mi? Hayır çilek değil. Şunu alacağım şunu. Ya çok güzel. Bayıldım. Ulan tadı çok güzel. Mis gibi. Şu arkanızdaki içeceklerden satın almak istiyorum. Hanımefendi bu bizim domates. Of, konuşamadım hanımefendi. Pardon biraz üşüdüm de. Şu ikisi var. Satın alabilirsiniz. Ve şu çikolatalardan. Bayım satın almak istiyorum. Tamam bayım. Ay bayan hanımefendi alabilirsiniz. Vallahi çok üşüdüm burada. Tamam şunları alacağım ben. Aşağıda hesabı ödeyebiliyoruz değil mi? Evet hanımefendi. İlk önce fotoğraf hediyemiz olarak fotoğraf çektirebilirsiniz. Tamam geçip çektirelim. Şey hanımefendi ve bayım biraz çekilebilir misiniz? Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? İşte aşağıcıkla çekilelim. Tamam. İsterseniz gece yapabiliyorsunuz. Burada illüzyon var arkanızda. Fotoğraf çekmek için. Ya. Bakalım. O gerçekten de karanlık oldu. Şimdi hayalcilerim şimdi burayı da basabiliyormuşuz. Ben şunlara basacağım ve hanımefendi bize fotoğrafımızı çekecekmiş. Böyle konuştuk, biraz videoyu durdurduk. Hanımefendi. Hayalciklerim şimdi biz fotoğraf çekindik ve hesabı ödemeye gidiyoruz. Bakalım hesap ne kadar çıkacak. Alt kata inme zamanı. Hayalciklerim şu an elimizde çok ağır olmasın diye paketlendiriyoruz şöyle. Koyalım.
Hayalciklerim kusura bakmayın, her an hapşırabilirim. Gripim çünkü biraz. Yani rahatsız aslında, grip değil de yani. Ya ben şunu da çok seviyorum, şu dergileri falan. Şu LGS ile moral veren ya da şunlar gibi. Neyse şunu almayacağım ya, gerek yok, bütün paramı harcadım zaten. Hanımefendi. Efendim. Bir de onları mı hesaplayacağım? Evet. Hanımefendi biraz acıyın bana. Of, sana fazladan biraz maaş gelecek be. Bu ne? Evet ya. Niye dün böyle yapmadınız? O bayan nerede? Diğer bayan daha iyiydi. Hanımefendi ya. Üf. Ben daha iyi çalışıyorum Allah Allah. O zaman işine düzgün dur. Hav hav hav. Bu da hanımefendi size kızsın diye. Ya haklı bir yandan. Sen niye böyle yapıyorsun? Çık sen, ben yerine yaparım. Dinleneyim mi biraz? Hayır ya, yardım et bana. Neyse hayalcikleri şimdi hesaplayalım. Şimdi hepsini hesaplayalım. Biraz uzun süreceği için videoyu kesip duruyorum. Ay şöyle. Çık be. Gel Luna. Geliyorum. Şimdi şöyle koyalım. Hayal. Efendim. Bu eşyaları nasıl taşıyacağız biz? Bilmiyorum. İnşallah paramız yeter. Üşüyorum bak ben. Ya üf Luna. Hadi hesaplasana abla. Hadi hesaplamaya başla. Tamam. Hesaplıyorum.
Şu an borcunuzu hesaplıyorum. Bir saniye hanımefendi. 30 bin hanımefendi. Tam tamına 30 bin. Çünkü bütün market alırsınız be. Allah Allah. Çok yoruldum. Teşekkür ederiz aldığınız için hanımefendi. Ya seni geberteceğim ya. Biraz sessiz ol. Allah Allah. Şimdi teşekkür ederim ben aldığım için. Asıl çok güzel pompon eşyaları gelmiş. İnşallah başka günde gelirsin. Aman sakın gelmeyin. Aman aman aman. Vallahi biz bu eşyaları bir yıla düzenleriz anca. Ay canım para çekti. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ben hesabı ödüyorum, gidiyorum Allah Allah. Hadi gidelim. Hayalciklerim, şimdi biz eve gidiyoruz. Zaten hesapladık her şeyi. Çoğu şeyi aldık. Hayalciklerim yanlışlıkla bazı şeyleri çöpe attık. O yüzden bir daha dönüp ne attıklarımıza bakacağız. Ama şimdi değil, biz ayrıca video dışında gideceğiz. Hayalciklerim, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve görüşürüz. Öptüm.